Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kova ve yükselen kovalar için Haziran'ın 15'i ile 30 arasında neler yaşayabileceklerine bakacağız hep birlikte. Evet, yoğun bir gündem sizler için bekliyor. Haberlerinizle başlıyor. Beklediğiniz, uzun zamandır duymak istediğiniz haberler gündeminizde olacak. Hatta Haziran'ın ortasından, 10'undan itibaren bu haberler gündeminize düşecek. Geçmişten çok özlediğiniz ya da uzun zamandır görüşmediğiniz bir kişiyle kavuşmanız söz konusu. Bir hasret gidermeniz var bu kişiyle. Bir evlilikle ilgili bir durum var burada arkadaşlar. Evlilikle ilgili biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Karşınızdaki kişinin sizi anlamadığını düşünebilirsiniz. Biraz yanlış anlaşılmalara gebe bir zaman dilimi gözüküyor. Kendi ağzınızdan çıkanlara biraz sahip olmak zorunda kalabilirsiniz ya da söyleyeceklerinizi iki defa düşünmenizde fayda var. Çünkü bu dönem sizin karşınızdaki kişinin sizi tam olarak anlamasında sorunlar gözüküyor, engel teşkil ediyor. İsminin içerisinde S harfi olan bir kişiden temiz, sevineceğiniz bir haber alacaksınız ve böyle bir kişiyle konuşmak sizi biraz rahatlatacak. Uzun zamandır bir yolunda gitmeyen işlerinizin, önünde engel olan işlerinizin artık feraha kavuşacağını bir konuşması geçecek. Kıvırcık saçlı yani kısa ve kıvırcık saçlı bir kişiyle bir konuşmanız var ve buradan alacağınız iki parça halinde bir kısmetiniz var arkadaşlar. Bu kısmeti yalnız ileriye dönük bir yatırım olarak düşünüyorsunuz. Üç parça haline böleceksiniz bu kısmeti. İki parça halinde gelecek olan kısmeti üçe böleceksiniz. Bir kısmını kullanacaksınız. İki parçasını yatırım amaçlı iki farklı yere de yatırabilirsiniz. İki farklı kulvarda da uğraşabilirsiniz. Burası hani bir nevi hani sizin önlem aldığınız her şey için tedbirli davrandığınız bir süreci gösteriyor. Fakat bu konu bununla ilgili hiç kimseye bilgi vermemeniz iyi olur. Çünkü nazara çok yakın bir vaziyette duruyorsunuz. O da sizi etkileyebilir ileri dönemde. Burada bir horoz çıkmış, vakitsiz bir işiniz var. Yani normal planladığınız süreçten önce gelişecek bir olay sizi biraz sıkıntıya sokabilir. Sadece olmasındaki zaman erkene çekildiği için. Bu da biraz telaşa düşürebilir ama kısa vadede bu geçecek. Siz bu konudaki ileriki döneme aldığınız tedbirleri erkene çekeceksiniz. Biraz kriz yönetimi yapmış olacaksınız. Bu arada hanenizden çıkacak bir eşya var ya da şöyle söyleyeyim.
Eski veya değersiz bir şey değil bu. Hani bir şeyden kurtulmak için çabaladığınız bir şey gözüküyor. Yani eşya birisini hatırlatır mesela. İstemediğiniz bir anı, onu yok etmek istersiniz veya başka birilerinin ihtiyacı vardır. Onu da oraya kullanmak isteyebilirsiniz. Sizin çok da yararınız olmayan bir şeyi dışarıya çıkarmanız durumudur bu. Ev çatısı içerisinde. Şimdi burada 3 aileyi etkileyen bir ev çatısı gözüküyor. Ama akrabasınız. Yani 3 ailede birbirine kan bağıyla bağlı. Baba çocukları olabilir veya yakın 3 tane yakın olan akrabalık bağları da olabilir. 3 tane kardeş de bu olabilir. Bir konuda tartışmaya gireceksiniz. 3 aile. Bu tartışmanın arkasından bir yazılı belge imzalamanız söz konusu. Bu biraz miras da olabilir, bir şeyin paylaşımıyla alakalı da olabilir. İlla birisinin vasiyeti durumunda gözükmüyor çünkü bir ortalıktaki bir şeyin anlaşmazlığın çözüme kavuşması için bir kişinin burada bir yol göstericiliği var bu hanelerden birisinin. Diğer ikisinin de bu karara uyduğu veya imzaladığı bir süreç gözüküyor. Tabii bunun öncesinde biraz dedikodular, karışan kazanlar, etraftaki konuşmaların yanlış bilgi kirliliğinin sizi rahatsız etmesi durumu var. O yüzden biraz yüz yüze konuşup neyse derdiniz hepsini çözelim diyeceğiniz bir süreciniz var. Bu biraz yıpratıcı olabilir. Psikolojik anlamda artık yoruldum, her seferinde bunlarla mı uğraşacağım diyebilirsiniz ama biraz sizin otorite kurmanız gereken bir süreç olarak gözüküyor. Bu otoriteyi sağladıktan sonra da çok fazla sorun yaşayacağınız bir durum yok. Yüzünüzün güleceği bir haber alacaksınız. Hanenize girecek bir eşya veya küçük bir hediye sizin yüzünüzü güldürmek için yeterli olacak gözüküyor. Küçük şeylerden mutlu olan kova burçları bu dönem kısmetli olacaklar. F harfli bir kişiyle bir konuşmanız var. Bu konuşma eğitimle alakalı ve kendinize biraz yatırım yapacaksınız. Bu dönem sempozyum, seminer veya küçük eğitim paketlerinden yararlanıp online eğitim görmek isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bilişim çağına siz de ayak uydurmaya başlıyorsunuz. Şimdi belli yaştaki gruptakiler için biraz zor olabilir diyeceksiniz ama kova burçları bilişimle en çok uğraşan burçlardan birisidir ve sizin çağınız olduğu gibi her türlü yeniliğe de açık bir burçsunuz. Bu dönem kendinizi geliştirmek için online eğitimler veya seminerlere çok farklı şekilde halk eğitim merkezleri de olabilir veya dil öğrenmek isteyebilirsiniz bu aralar. Merakınız olabilir mesela. Onları değerlendirebilirsiniz. Kendinizi geliştirmek ve yeni Yeni hobiler edinmek diyelim buna. Yeni hobiler edinmek isteyebilirsiniz. A harfi bir kişiyle konuşmanız ve buradan alacağınız iki tane kısmetiniz var. Bu arada evli bir kova burcuysanız ve daha önceki evliliğinizden önce olan ilişkilerinizle veya sevgililerinizle tekrardan bir araya gelmeniz söz konusu. Daha doğrusu giden bir kişinin size geri dönmek için çabası söz konusu olacak. Burada kova burçları evet her yeniliğe açık ama biraz kuralcıdırlar. Kendisine zarar veren kişileri de asla unutmazlar. Biraz kindarlıdırlar. Bu dönem küçük oyunlar yapmak isteyebilirsiniz. Ama sizin şöyle bir durumunuz da var. Size kötülük düşünmek de yaramıyor. Her seferinde ayağınıza dolanıyor. Bunun farkına varmanız gerekiyor. O yüzden ne yaparsanız tedbirli davranmanızda fayda var. Karşınızdaki kişinin de bir planı olacağını unutmayın. 8 rakamı gözüküyor arkadaşlar burada. 8 rakamının üzerinde bir adak var. Uzun zamandır istediğiniz, olmasını istediğiniz ya da yıllardır çabaladığınız bir şeyin artık nihai sonucunu elde etmeniz söz konusu. Bu öğrenciler için sınav kazanmaktır veya memurluk sınavına hazırlananlar için atama beklemektir. Bunların gerçekleşmesi söz konusu. Bu dönem açık kapılarınız var. Diyorum ya, kendinize yeni bir kulvar da edinebilirsiniz. Eğer kendi işini kurmak isteyen bir kova burcuysanız ki özellikle iletişim sektörüyle çok uğraşan bir kişiyseniz bu dönem kendi işinizi online olarak ya da sanal medya üzerinden ya sosyal medya üzerinden de kurabilirsiniz arkadaşlar. Bu tür yeniliklere açık olan bir yapınız var ve bunları da fırsata çevireceksiniz. Network tarzı çalışma yapabilirsiniz. Burada bir Yusufçuk çıkmış. Bazı hani sabırlı olduğunuz şeylerin artık meyvelerini yiyeceksiniz gözüküyor. Uzun zamandır beri sabrettiğiniz, hani tatile ihtiyacım var diyorsunuz ya, işte bu dönem tatilinizi yapabilirsiniz arkadaşlar ki uzanmış bir vaziyette gözüküyorsunuz. Kendinize dinlenmek için zaman ayıracaksınız ve bunlarla ilgili planlar yapmaya başlayacaksınız. Bir uçak seyahati gözüküyor sizde. Bu uçak seyahati siz de yapabilirsiniz. Karşı taraftan böyle bir seyahatle gelen kişi de olabilir. Hanenize gelecek olan misafir de olabilir. Para konusunda sıkıntılarınız bu dönem artık yeni projelerle birlikte, yeni sektörlerle birlikte açılmanızla sıkıntılarınız gidiyor. İş konusunda sıkıntılar yaşayan kova burçları bu dönemde o kapıları açık. Bu fırsatları değerlendirmeleri gerekiyor. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dönem en çok kendi işini kurmak isteyen bir kova burçları dönemi başlayacak. Ki bunlarla ilgili de çok fazla fırsat kapılarına gelecek.
Evet, nazar kenardan akıyor. Dışarıdan 3 tane haber. Bir tanesi maddi anlamda, iki tanesi de sizi sevindirecek haberler olarak gözüküyor. Tavus kuşu açılmaya başlamış, bu şans demektir arkadaşlar. Şansınız dönüyor. Uzun son 2-3 yıl sorunlu yaşayan kova burçlarındaysanız bu dönem artık şansınızın döndüğü, özellikle Haziran'ın 20'sinden sonraki süreçte artık yeni bir hayata, yapılanmaya, kendinize önünüze açacak fırsatlarla tanışmaya delalettir bu. Üzerinizdeki bir kısım sorumluluktan kurtulmak veya bunu paylaştırmak isteyeceksiniz. Bazı şeyleri paylaşma yoluna gideceksiniz. Hani sadece varlık değil, yokluğu da paylaşmak yoluna gideceksiniz. Karşınızdaki kişiye farklı beklentilerinizi, onlardan anlayış ve kendinizi anlatmanızı bekleyen kişilerden sabır bekleyebilirsiniz ki bu dönem bunların meyvelerini de alacak olarak gözüküyorsunuz. Bir kişiyle ilgili kafanızda bir soru işareti var. E harfli bir kişiyle. Bu soru işaretine gerek yok. Karşınızdaki kişi size karşı iyi niyetli olacak. Ve bu kişiyle iletişiminizden sizin taçlanacağınız, sizin şanslı çıkacağınız bir süreç olacak. Dışarıdan gelecek küçük küçük kısmetleriniz var. Bu arada bu kısmetlerle birlikte ileriye dönük yatırımlarınız da söz konusu olacak. Kendiniz biraz kıstırılmış hissettiğiniz yerde destek almanızı tavsiye ederim. Bu dönem psikolojik anlamda biraz sıkıntılar yaşanacak bir süreçten geçiyoruz. Herkes için geçerli ama kova burçları hani derler ya, dört duvar arasına sıkıştırılmaya gelmez, özgür burçlardandır. Bu da öyle bir durum. Evet, son zamanlarda olmasını istediğiniz özellikle çok büyük bir isteğinizin bu dönem kapınıza fırsatlar halinde geldiğini göreceksiniz arkadaşlar. Evet, kova burçları bu dönem şansını artık kullanmaya başlayacak olarak gözüküyor. Şansınız daim olsun arkadaşlar. Sağlıkla, huzurla fırsat kapılarını değerlendirmenizi tavsiye edebilirim. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Haziran size şans getirsin.